Merhabalar, merhabalar. Bakalım sırada hangi haber var? Hep beraber izleyelim.
Ülkemize gelen tüm dünya starları gibi Ronaldo'nun güzel sevgilisi ve podyumların bir numarası Irina Shayk da Magazin D'ye konuştu. Hemen güzel yıldızın güzellik sırlarını öğrenerek sohbetimize başlayalım.
Be beautiful inside. Try to do something beautiful, you know, remember we live once, so you have to live day by day and enjoy your day and be, just be sure about yourself, be beautiful inside out.
Kale ağlarını akıllara getiren desenli, gri elbisesiyle çok hoş görünen Irina Shayk, tatlıya hayır diyemediği halde formunu korumayı nasıl başarıyormuş dersiniz?
When you want to be in a great shape, you have to sacrifice and stay away from bread and rice and sugar. But again, I love food. You know?
Güzel bayan esprili kişiliğini de gözler önüne seriyor.
Trust me, I have fat too. It's right here. <laughs> I'm trying to pull my stomach in.
Irina Shayk'ı yakalamışken iki bin on dört modası ile ilgili tüyolar almak istiyoruz. Ünlü top model bakın ne diyor.
Fashion and style, it's something that is, you know, inside you. I never follow a trend. I feel I love to wear something classic, you know, and I love to show my style, how I feel today.
Hercules: The Thracian Wars adlı filmle oyunculuk deneyimi yaşayan Irina Shayk kamera önünde rol yapmanın modellikten neden daha zor olduğuna değiniyor.
For a movie, you have two hundred people behind the camera and they look at you and they expect you to perform, you know, it's, it's very hard. Um, and I would say acting for sure is more difficult than modeling.
Dünyanın en iyi futbolcularından biri olarak gösterilen Cristiano Ronaldo ile birlikte olan Irina Shayk, özel hayatında romantik olmayı mı yoksa çılgın davranmayı mı tercih ediyor acaba?
Both. Depends which mood I wake up. You never know with me, you know, that's what I think it's unique about women. With women, you never know what's gonna happen. That's what keeps men interesting.
Diyor.
Arms rise to the universe as we moonshine and Molly. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky.
Irina Shayk'ın elbisesine daha dikkatli bakınca bacak kısmındaki kocaman yırtık göze çarpıyor. Güzel yıldız tam anlamıyla bir iş kazası yaşamış. Irina Shayk kot pantolonun üzerine aldığı lacivert montuyla mevsimler arası yolculuk yaptırıyor izleyenlere.
Ünlü yıldız ilginç desenli upuzun elbisesini tamamlayan kırmızı pardösü ve aynı renk kalpağıyla memleketi Antalya'dan Rusya'ya uzanıyor. Finalde yapay kar ambiyansı tamamlarken Irina Shayk da izleyenlere öpücükler gönderiyor.
Let's party hard, mama, like we up in Vegas. I more than understand why all these haters, haters, so jealous like neighbors. But no, they can't fade us. We got the dance.